Nasıl böyle genç kalıyorsunuz, önce onu öğrenmek istiyorum. Nasıl oluyor da yıllar sizi eskitmiyor?
Çok teşekkür ederim. Bunu sizden duymak tabii ki beni mutlu etti. Ama genellikle böyle söyleniyor bana. Neden, nasıl geç kaldın diye.
Evet.
Fakat bir yandan da bazı insanlar benim öldüğümü bile söylemişler mesela bazı kereler, bazı yerlerde. Örneğin bir güzel olayım oluşuyor. Şöyle yorumlar çıkıyor. Diyorlar ki Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun, çok iyi bir arkadaştı, çok iyiydi. Ve hatta yıllar önce benim bir belgeselimi çeken televizyon sokağa çıkıp Ali Rıza Binboğa'yı nasıl bilirsiniz? Nasıl bir adamdır diye sorular sordu. Vatandaş da işte diyor ki iyi bilirim, güzeldir, şu şarkısı çok güzel, bu şarkısını çok sevdim, şu da çok iyi. Derken bir genç kıza yaklaştılar. Dediler ki Ali Rıza Binboğa'yı nasıl bulursunuz? Kızcağız dedi ki ah öldü mü? Ay çok üzüldüm. Vah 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 vah. Bak çok üzüldüm dedi. O kadar. Ben de kızcağızın haline bakınca üzüldüm. Dedi ki spiker arkadaş, ya hayır, biz sadece onun hakkındaki intibalarını öğrenmek istiyoruz.
Ya.
Yaşıyor. Bu beni etkilediği için ben o kızcağızımız için ben daha ölmedim diye eser yazdım.
Gerçekten mi?
Elbette. Öyle bir eser yazdım. Güzelim, habe canım, nerelerden gelirim de nerelere giderim. Ben senin aşkına yanar yanar yine de gülerim. Ben daha ölmedim, ölmedim. Belki de gülmedim. Ne insanlar bilirim bir gülmece, ne yaşamlar bilirim bin bir hece, ne türküler yazarım bin bir hece. Ben daha ölmedim, ölmedim, belki de gülmedim <laughs> şeklinde eser yazdım.
Ya çok tatlısınız.
Evet. Dolayısıyla hani niye bu kadar gençsiniz, niye bu kadar şeysiniz?
Nasıl? Niye değil?
Evet.
Hep böyle kalın.
Hep böyle kalmak.
Ama nasıl? Bize de bir sihrini verin yani bunun anahtarını, sırrını.
Sırrını veriyorum şöyle, sırrını veriyorum eğer bir sırsa tabii. Bir kere kendimle çok barışık bir insanım ben. Sürekli fayda sağlamaya çalışan bir insanım. Çok fazla şeyi dert edinemem. Etmem de çünkü çok fazla acılar yaşadım. O kadar büyük acılar yaşadım ki bazı şeylerin gelip geçici olduğunu ve o gelip geçen olayların sadece siz üzülürken size bir tortu bıraktığını, o yüzden bundan sonra her türlü şeyi olduğu şekliyle kabullenip ve ona göre hayatı sürdürmeyi istiyordum. Diğer yandan Öyle boğazına çok düşkün bir insan değilim.
Bu çok önemli.
Böyle o kadar düşkün bir insan değilim. Sporu hiç ihmal etmedim.
Ne yapıyorsunuz spor?
Mutlaka bir spor salonuna kayıtlıyımdır ve mutlaka spor yaparım.
Şimdi hepimiz kayıtlıyız da sadece kayıt oluyor.
<laughs> Şimdi ben
<laughs> Öyle bir şey oluyor ya. Aylığını ödüyorsun ama spor salonuna hiç gitmiyorsun.
çok güzel, bakın şimdi ben bunu o bizi kaydeden arkadaşlara sordum. Dedim ki şeker kardeşim ya sen herkesi kaydediyorsun. Bu yetmez ki. Dediler Ali Rıza Bey siz bilmiyorsunuz. Kaydoluyorlar. İlk hafta 3 gün geliyorlar. İkinci hafta bir gün geliyorlar. Ondan sonra ara ki bulasın derken süre <laughs> bitiyor ve gelmiyorlar diyor.
Gelmiyorlar.
Ama ben ısrarla gidiyorum.
Ne yapıyorsunuz spor salonda?
Yani her türlü sporu yapıyorum. Yani bir kere yürüyüşü yapıyorum, ağırlık çalışıyorum, jimnastikleri yapıyorum, yer jimnastikleri yapıyorum. Bütün bunları yapıyorum. Yani bir kere hayatımın odak noktasında çok doğru nefes almak var. Sebebi şu, doğru nefes almak biz özellikle solistler için hayati önem taşır. Nedir o? Diyaframınızı çok iyi kullanmadığınız sürece vibrasyonlu bir ses çıkaramazsınız. Doğru bir ses çıkmaz. Yani lezzetli bir sesiniz çıkmaz. Onun için diyaframınızı eğitmeniz lazım. Nefes çalışmanız lazım. Ve bu nefes çalışmak insanın bütün üzerinde taşıdığı ne kadar organı varsa onlara oksijenin gitmesini sağlıyor. Onlara sizin efendim stresiniz varsa onu ortadan kaldırıyor ve bu yani size hayatınıza bir hayat olarak katıyor. Çünkü hayat zaten biliyorsunuz bir nefes alışla başlıyor, bir nefes verişle gidiyor. O yüzden bu nefes alma dediğimiz meseleyi bütün izleyenlerin önemsemesi, bunu öğrenmesi çok önemli. Demek ki doğru nefes de alıyorum. Demek ki spor yapıyorum. Demek ki boğazıma fazla düşkün değilim. Demek ki sürekli yürüyorum. Demek ki hiçbir şey kolay kolay dert edinmiyorum. O zaman da bu geriye şöyle bir kazanç getiriyor. Genç kalıyorsun, genç görünüyorsun.
Ama biz hiç aşktan bahsetmedik.
Aşk hayatta zaten bahsedilmemesi gereken bir olay olarak şu var. Siz biraz önce anlattıklarımın hepsinin de birer aşk olduğunu bileceksiniz.
Değil mi?
Doğru nefes almak aşktır, yürümek de bir aşktır, spor yapmak da bir aşktır. Ha bir de karşı cins aşkı var. Tabii onu yaşamamışsanız ne kadar genç görünürseniz görünün aslında siz çürümüşsünüz demektir. Dolayısıyla aşksız bir yaşamdan söz edemeyiz.
Evet.
Aşk mutlaka olmalıdır ama aşk içinde kolay kolay helak olmamak lazım. Neden? Çünkü hani Doğru aşk dediğimiz bir kavram var mıdır bilemiyorum. Ama o öyle bir duygu ki aslında siz bir noktadan sonra köreliyorsunuz. Yani siz aslında siz olmuyorsunuz. Yıllar önce bir eser yazdığım zaman bunu böyle bir şey olarak yorumladılar. Dediler ki ya bu nasıl bir şey? Halbuki ben aşkta helak olmayı anlatmışım.
Ha.
Anlatıyorum. Diyorum ki hani sevgililer birbirlerine derler ya sen beni ne kadar çok seviyorsun.
Tamam. Evet.
Çocuklara da söylüyoruz. Babacığım sen beni ne kadar çok seviyorsun?
Anneni mi daha çok seviyorum baba? Aa, evet.
Ben seni bu kadar seviyorum. Ben seni dünyalar kadar seviyorum. Ben seni her şeyden daha çok seviyorum. Seviyorum, seviyorum. Bir bakıyorsun ki sen yoksun. Sadece sevmişsin. Dünya kadar birini sevmişsin. Böyle bir pozisyon yaratıyorsunuz. O zaman ben şu kanıya vardım. Dedim ki aşk aslında helak olmaktır. Yani ille de bir şey beklediğin değil, mutlaka bir şey verdiğin bir duygudur.
Tabii.
Yani sen bana belirli bir sevgiyle yaklaşmamışsan ben çoğu kez sana çok daha büyük bir sevgiyle yaklaşabilirim.
Tabii.
Ve böyle olduğu zaman da işte o aşk dediğimiz tanımın kendisi bir elle tutulur neredeyse bir duygu haline gelir. Siz sürekli birilerinden sevgi beklemeye çalışırsanız o aşk değil. Ama siz kayıtsız şartsız bir birliktelikte ve her türlü şeyinizi vermeye çalışıyorsanız işte o aşktır.
Karşılıksız, beklentisiz.
Evet, beklentisiz vereceksiniz. Yani sen bana bir adım gelmişsen ben sana 1000 adım geliyorum dediğinizdir aşk. O yüzden hani genç kalmak dediğimiz mesele ya da genç görünmek dediğimiz mesele doğayla ilgili, doğanın her türlü şeyiyle de yaşadığınız bir aşk olarak varsa siz genç kalırsınız.
Tabii, doğru.
Siz hayvanları seveceksiniz, doğayı seveceksiniz, çocukları seveceksiniz, yaşlıları seveceksiniz, toplumunuzu seveceksiniz, insanlarınızı seveceksiniz, yurdunuzu seveceksiniz.
Tabii.
Siz bütün bunları yaptığınızda aslında bir aşk içindesiniz.
Tabii.
Bakın bunları sevdiğiniz zaman siz aslında yüceliyorsunuz. Bakın hücre yenilemesi denen bir şey var. Şimdi sizinle bu bambaşka sohbetleri yaparken aslında karşılıklı olarak hücre yeniliyoruz.
Tabii.
Derler ki ya dostlarınızla görüşün, dostlarınızla konuşun, hiç olmazsa bir merhaba deyin.
Değil mi?
Bu aslında bir hücre yenileme meselesidir.
Göz göze bir sohbet edin. Aynen.
Şimdi Okinawa'da insanlar 104 yaşında, 105 yaşında, bilmem ne yaşında, niye bu böyle diyorlar? Okinawa'da gençler gidip, efendime söyleyeyim, bir yaşlının yanağını okşarlarmış. Bir yaşlıyla beraber sohbet etmek için zaman harcarlarmış. Ve dolayısıyla da siz Genç kalmak istiyorsanız, genç durmak istiyorsanız bütün bunları yapacaksınız, seveceksiniz. Ve bütün bu sevgiler bir aradaysa sizi genç tutar.
Aslında işte o hayal kırıklığı hak edişinizi bulamadığınız, daha yolun en başındayken Eurovision yarışması ilk kez katılacağız. Ve siz son dakika eserinizi hazırlıyorsunuz Yarınlar Bizim'i. Şans eseri hazırladığınız stüdyoda jüri üyelerinden biri var, öğretmenlerinizden biri. Diyor ki Ali Rıza yetiştiremezsin sen o kaydı, ver ben ulaştırayım diyor.
Evet, Şerif İzbaşıoğlu abi.
Siz finalistler, evet, finalistlerden biri oluyorsunuz.
Evet, beni önceden tanıyordu.
Ondan sonra halk oylamasının %40'ına sahip oluyorsunuz.
Evet, parayla bir de, oy parayla veriliyor.
Aslında nasıl?
Tabii, siz oy vermeniz için gideceksiniz, PTT'den bir tane oy fişi satın alacaksınız. O zamanın parasıyla iki ekmek parası.
Ha, öyle herkes oylanmıyor.
İki ekmek parasını alıyorsunuz, götürüyorsunuz, gönderiyorsunuz TRT'ye.
Ve siz %40 oyla Yarınlar Bizim seçiliyor.
%40 oy alıyorum. Evet.
Fakat neden?
Jüri... <laughs> Şimdi onu sonra yıllar sonra çok sevdiğim Erkan Özerman abim beraber bir televizyon programındayken Yarınlar Bizim'i söylemiştim.
Neden?
Çıktıktan sonra programdan sonra Ali Rıza dedi ya sana bir itirafta bulunacağım. Buyur abi. Ya dedi bu Yarınlar Bizim çok güzel bir esermiş ya. Sen burada canlı canlı söylerken tüylerim diken diken oldu ya. Ali Rıza, Eurovision'da o jüriye etki eden bendim. Nasıl yani abi? Dedim ki jürideki arkadaşlar, çoğu benim dostlarımdı, arkadaşlarımdı. Ya bu Ali Rıza'ya çok oy gidiyormuş gördüm. Bu Semiha'nın söylediği şarkının editörü de benim. Dolayısıyla bu Ali Rıza'yı biraz yontarsanız iyi olur ya. Yoksa Semiha'nın şarkısı tehlikeye girer demiştim. Ama onlar da sana hepten oy vermemişler. Çok üzüldüm ya. Kusura bakma dedi.
Ne hissettiniz?
Ama ben de dedim ki abi bu bir vicdan sızısıdır. Sizde kolay kolay yerini sükunete bırakmaz. Bu bir vicdan sızısıdır. Siz yapmışsınız bunu. Benim sizi affetmem, bilmem ne yapmanın hiçbir önemi yok. Ben zaten sizi affederim abi. Affettim bile. O yüzden o zaman jüri etki altında kalmış. Olması gerekeni yapmamış. Yani ve sonucunda hesaplamalarda bir takım matematiksel yanlışlar da yapıldığı için Semiha gitti ve Türkiye'yi temsil etti.
Yankı.
Ülkemizi temsil etmek isterdim ama bakın benim için hiç üzüntü olmadı, sebebini söyleyeyim. Şarkım halka ulaştı, hem de bütün duvarları delerek, yok ederek, hem de yani hiç kimseye nasip olmayan bir duruma, bir potansiyele ulaştı.
Hem de nasıl?
Ben Amaçladığımı almış oldum. Ve öğrenciyken 21 yaşındaki bir delikanlı olarak ülkemin efendime söyleyeyim özgürlük ve barış içinde olmasını savunan bir genç olarak başka ne isterim ki dedim.
Muhteşemsiniz Ali.
Benim biliyorsunuz bu yıl sanatta 50. yılım.
Evet, maşallah.
Bu sanatta 50. yıl için ben iki tane materyalle çıkmış oldum. Birisi kendi otobiyografimi yazdım.
Evet.
Beni mahvetti o otobiyografi.
Neden?
Çünkü anılar çocuk nasıl doğmuşumdan tutun, işte neleri aştım, neleri yaşadım, neler gördüm, nasıl mucizelerle hayatta kalabildim ve bütün bunlara rağmen o kadar yoksullukla ve o kadar bilmem neyle nasıl mücadele ettim.
Evet.
İnsanların bilmesi lazımdı. Çünkü herkes bana ya anlatır mısın, hayatını anlat, hayatını anlat diyordu. Ve tarihe not
Sığar mı bir programa?
düşmek için ben bunu yazdım. Yani Ali Rıza Binboğa, Yarınlar Bizim otobiyografisi olarak. Bu birinci bölüm, bu birinci fasikül. Daha ikincisini de yazıyorum.
Hı hı.
Çünkü tamamı bitmedi daha. Şimdi bu var. Bunu halkımıza sunuyoruz. Ve bu 50. yılımda bir bu kitabım, bir Yarınlar Bizim'i yeniden düzenlemek büyük orkestrayla ve bir de ben çok umutsuz insan görüyorum sokakta.
Evet. Evet.
Ve çok böyle şey olan insanlar gördüğüm için ya benim bunlara bir şarkı yazmam lazım. Böyle umutsuzluk olmaz. Bu hayatın bir takım şeyleriyle uğraşmakla böyle eyvah yandık bittik falan filanla olmaz diye. Bakın ben şimdi siz ilk defa burada sizin programınız bütün Türkiye söyleyecek ve sizin programınızdaki bu yeni şarkımı söylüyorum 50.
Ne yazdınız? Tamam.
yılın şerefine.
Tamam.
O nedir o şarkı? Umudunu yitirme, seni seven biri var.
A!
<laughs> Ya şimdi başlangıçta böyle hemencecik buradan anladım ki doğru düşünmüşüm. Evet, bu nidaları bekliyordum ve siz verdiniz o nidayı.
Evet. A! Ama en ihtiyacımız olan şey.
Aa dedim. Yalnızım diyorsun, umudum yok artık, hayatı bana zor gelir, ne yapsam olmuyor, yapma gülüm yapma, seni seven biri var. Yapma gülüm yapma, seni seven biri var. Bu hayatın huyu da böyle, derdini yükler yükler ama dermanın söyler. Bu hayatın oyunu da böyle, ağlatır, inletir, sızlatır ama çaresini söyler. Umudunu yitirme, onu her gün her gün yeniden besle. Umudunu yitirme, Onu her gün her gün yeniden besle.
Ya. Stoa felsefesi diyorum, Stoa felsefesi diyorum. Halbuki en büyük felsefe işte Ali Rıza Binboğa felsefesi.
<laughs> Estağfurullah, estağfurullah.
Yani söylediğiniz şeyler o kadar önemli ki evet hayat üzer, hayat düşürür, hayat kaldırır ama aslında çaresini de öğretir.